Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü test videomuz Renault Clio. Clio iki bir nokta beş dizel ünitesinin testini yapacağız sizlere. Şimdiden iyi seyirler. Bagajımız iki yüz seksen sekiz litre, gördüğünüz gibi B segment için gayet yeterli. Şurada bir ışığımız mevcut. Burada bebek arabası almış, artı ıvır zıvır var. Biraz dağınık, kusura bakmayın ama gayet yeterli bir bagaja sahibiz. Arka yaşam alanı gördüğünüz gibi baş mesafesi böyle bir seksene kadar, yetmiş beşe kadar kurtarır. Üstü ise biraz dokunabilir. Şaft tünelimiz var ama bir iki santim hiç yokmuş gibi düşünün arkadaşlar. Diz mesafesi ise benim boyum bir altmış beş, bir altmış beşte şu kadarlık bir, bir karışlık bir diz mesafesimiz mevcut. Yani oturduğunuzda hemen hemen diziniz dokunabilir arkadaşlar. Ön yaşam alanına geldiğimizde iki camımız elektrikli gördüğünüz gibi. Sol camımız otomatik açılıp kapanıyor ama sağ camımızda öyle bir şey yok. Aynalarımız büllüklü arkadaşlar, biliyorsunuz ki otantik pakette büllüklü olması gayet normal. Burada başka neyimiz var? Burada far ayarımız var ama başka hiçbir tuşumuz yok. Şurada ufak bir gözümüz var. Şurada büyükçe bir gözümüz var ve burada kaydırmaz var. Bu çok kullanışlı. Yine şurada gözümüz var arkadaşlar. Şurada kapaklı yine bir gözümüz var. Çakmaklığımız mevcut. Renault'un kendi teybi artı manuel klimamız mevcut. Burada ise hiçbir göz yok. Keşke şuraya bir şeyler konulabilseydi. Onun dışında torpidomuz da şöyle ufakça bir torpidoya sahibiz. Yan taraftaki gözleri ise iki tane su şişesi alabilir. Merhabalar arkadaşlar. Test konuğumuz Renault Clio demiştik. iki bin beş model dizel bir ünitenin testini yapıyoruz sizlere. Direksiyondan başlayalım. Direksiyonumuz bence aranın, aracın kasasına göre biraz büyükçe ama orta. Yani çok, çok da büyük değil ama keşke biraz daha küçük olsaydı. Ön göğüslüğümüz yumuşak arkadaşlar. Çok aşırı yumuşak olmasa da yumuşaklığı gayet güzel. Bunun dışında kapılar sert ama kapının alt taraflarında döşemelerimiz mevcut. Ee, onun dışında boş bir otantik paketi aracımız. Hani çok bir şey yok arabacı, arabamızda. dört tane airbag'imiz var yanlarda ve önlerde olmak üzere. Ee, dizel ünite altmış beş, altmış beş beygirlik bir güç, güce sahip ve yüz altmış Newton metrede torka sahip. Aracımız B sınıfı segmenti bir araç ama, e, ne derler yani beklediğimin bir tık iyisinde arkadaşlar. Bu aracı ilk aldığımda ilk başta çok alışamadım haliyle. Çünkü biraz sert geldi. Hani debriyajı olsun, direksiyonu olsun biraz daha sert geldi. Ama zamanla alıştıkça da insan Hoşuna gitmeye başlıyor açıkçası. Pratik bir araba. Boy ebatı olarak gerçekten ufak bir araç arkadaşlar. Hani böyle bazı B segmenti arabalar var aslında uzun. Corsa'ları mesela ben uzun bulurum. Hani B segmentinin daha böyle iç hacmi daha geniş. Bu araba tamamen küçükçe bir araba arkadaşlar. Arka yaşam alanı olsun, bagaj olsun arkadaşlar. Küçükçe bir bagaja ve arka yaşam alanına sahibiz. Aracımız altmış beş beygir yeterli mi değil mi? Genelde odak noktamız burası arkadaşlar. Bu kasanın da en çok tutan motoru bir dört ve bir altı benzinlisi arkadaşlar. En az tutanı bir iki, ondan sonra da bir nokta beş dizel ünitesi. Neden? altmış beş beygir keşke yetmiş beş olsaydı. Torkumuz yüz altmış Newton metre, keşke bu torklar yüz seksen yüz doksan olsalardı. Bu araba daha çok tutulurdu. Fiyat olarak da daha üst sıralara yer alırdı. Şimdi tabi aracı kendi içerisinde değerlendirmek lazım. Bu araç nasıl bir araç? Bu araç daha çok, e, ben B segmenti bir araç istiyorum ama Fiesta'ya, Corsa'ya param çok yetmiyor. Ama yine de güvenilir, motoru güvenilir, kaportası, şasisi güvenilir bir araç istiyorum diyorsanız da bence sınıfında ideal bir araç. Bu son zamlardan önce arkadaşlar fiyatlarımız daha makuldü. Bu arabalar yirmi sekiz otuz liralardaydı. Ama şimdi en böyle boyalısı bile kırk iki kırk üç lira arkadaşlar. En kötü durumda olanı dizel ünitesi kırk üç liralara buluyorsunuz arkadaşlar. Yani temiz olanlar da elli beş altmış olayında gitmekte. Ee, kimlere öneririz? Buraya gelelim. Bence bu aracı kalabalık bir aileniz varsa beş kişi altı kişi ve biraz iri yarıysanız size önermiyorum. Ama bunun dışında üç kişilik dört kişilik bir aileyiz. Çok bagaj sorunumuz yok bizim diyorsanız da tam sizin isteğinize göre bir araç. Neden? Ee, az yakıyor. Çok fazla değil. otuz kuruş civarları yakıyor arkadaşlar. O da dört buçuk beş litrelerde geziyoruz bu arabayla arkadaşlar şehir içerisinde. Ee, bunun dışında bakım maliyetleri ucuz. Bunun dışında süspansiyonlarımız yumuşakça ve ben çok beğeniyorum. Keskin böyle tümsekler varsa orada biraz hissediyoruz ama tümsekler keskin değilse aracı çok fazla hissetmiyoruz arkadaşlar. Çukurlarda ve böyle yayvan tümseklerde gayet yumuşak bir hissiyat var. O açıdan gayet konforlu bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Kimlere önermem bu aracı dedik. Çok kalabalık aileniz varsa sizlere önermiyoruz. Artı bunun dışında böyle çok teknolojik aletler bekliyorsanız bu arabada yok. Çünkü boş paket. Dolu paketinde de zaten en fazla airbag sayısı fazla. Onun dışında da pek bir doluluğunda şey yok arkadaşlar. Şimdi kalkış videosu yapalım. Boş duruyoruz. Bire takıyoruz. Dip gaz yapıyoruz. Birinci vites dip gaz.
üç bin devir, dört bin devirde kırk yapıyor. İkinci vites. Dip gaz yapıyorum. dört bin devirde yetmiş yapıyor. Üçüncü vites. Dip gaz. Üçüncü viteste dört, dört bin devirde doksan sekiz yapıyor. Hızlanması güzel. Genelde üç binden sonra böyle üç bin iki yüzlerden sonra turbo devreye giriyor. Atikleşiyor arkadaşlar. Genelde çoğu dizel arabalarda iki bin beş yüzden sonra turbo devreye girerken bu arabada daha çok, zaten ben bir ara şüphelendim, ben bu arabayı aldım. Dedim ki acaba bu çok eski nesil bir motor mu? Hani bu eski Jetta'lar olur seksen yedi seksen beş veya Golf olur eski seksen iki model. Dizel sistemler gibi mi diye düşündüm ama işte öyle değil. Yani turbosu biraz geç devreye giriyor arkadaşlar. Normal standardında düşük devirlerde turbo pek devreye girmiyor. Beşinci viteste arkadaşlar bakalım iki bin devirde kaç yapıyor aracımız. Ekonomik mod dediğimiz iki bin mod dizelde seksen dokuz doksan civarı bir şey yapıyor arkadaşlar. Bu ise düşük tabii ki. Neden? Ben şehirler arası yol mesafe kat etmek istiyorum. iki bin iki bin iki yüz devirde kullanayım diyorsanız doksanda gitmek zorundasınız arkadaşlar. Ama diğer farklı dizel motorlarla bunu siz iki bin, e, devirde yüz onlar, yüz yirmiler yapabiliyorsunuz. Ben üç bin devirde kaç yapıyorum ona bakacağım şimdi. Hızlanıyorum. iki bin dört yüz devirde yüz yapıyor. Hızlanıyorum. Hızlandık. Evet, iki bin sekiz yüz devirde yüz yirmi. Hızlanıyoruz. Vay maşallah. Hızlanıyoruz. üç bin devirde yüz otuz yapıyor arkadaşlar aracımız. üç bin devirde yüz otuz. yüz otuzda gitmek için üç bin devire çıkmamız lazım. Arabamız saat gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jilet gibi akıyor. Direksiyonda titreme falan yok. Alt takımı çok iyi. iki bin beş model ama kondisyon olarak çok temiz, bakımlı bir araç. Bilmiyorum motor sesini alıyor musunuz ama ben yol ve rüzgar sesini bunda çok fazla almıyorum. O açıdan hani böyle beğendim bu arabayı. Biraz eğer yavaş hızdaysanız motor sesi, dizel ünitesinin sesi geliyor ama rüzgar ve hani böyle çok dışarının gürültüsünü çok fazla almadığımı söyleyebilirim. Sınıfına göre gayet iyi, yeterli. En beğenmediğim yanı nedir? Direksiyonumuz çok sert. Normalde ben yumuşak direksiyon sevmiyorum ama bir B segmenti ve ufak bir arabada direksiyonun bu kadar da sert olmaması gerekirken bunun direksiyonu arkadaşlar biraz sert. Bayağı sert arkadaşlar. Gayet sert. Yani keşke bir tık daha yumuşak olsaydı. Neden? Şehir içinde çok daha pratik bir şekilde yol alabilirdik.
<coughs> Vites geçişleri zaten belirgin. Renault vites geçişleri arkadaşlar. Yani yerleri belli. Böyle hiç şaşırmıyor. Şuraya mı girsem, buraya mı girsem tık tık gayet güzel. Yeterli. Ama keşke şu biraz daha yukarıda olsaydı daha iyi olabilirdi. Dijital bir klimamız yok. Klimamız manuel şeklinde konumlandırılmış. Şurada büyükçe bir gözümüz var ve çok kullanışlı. İlk başta dedim ki küvet gibi bir şey yapmışlar oraya. Hiç de estetik değil ama estetik değil ama bir de kaydırması var arkadaşlar. Ne koyarsan koy sabit kalıyor. Dik konumda bile, su şişesini dik konumda koysanız bile sabit kalıyor. Aynalara gelelim. Aynaların görüş açısı yeterli. Bence çok kötü değil. iki bin beş iki bin dört Corsa'dan daha iyi arkadaşlar. Ondan açıları çok geniş değildi. Bu küçükçe biraz. Açıları geniş ama çok dar kalmış yukarıdan aşağıdan böyle. Biraz daha geniş olsaydı cuk diye otururdu. Şuradaki aynamız, dikiz aynamız gayet güzel gösteriyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani bu araba arkadaşlar günlük kullanımda şehir içinde sizin için biçilmiş bir kaptan bence. Yani şehir içinde sizin çok fazla kurtarıcınız, hani böyle şehir içinde çok böyle yol alıyorsanız, şehirler arası değil de ben büyük şehirlerde oturuyorum, İzmir, İstanbul, Ankara gibi ve buralarda çok fazla trafik var dediniz. Bu trafiğe karşı böyle pratik bir araba istiyorsanız sizin arabanız arkadaşlar. Bu araç sizin aracınız. Eğer dediğim gibi az nüfuslu bir aileyseniz, bunun dışında genç öğrenci iseniz size çok uygun bir araç arkadaşlar. Çünkü böyle çok sorun çıkaran bir araç değil bu araçlar. Yani bunu severek kullanabilirsiniz. Bir tane e, arkadaş sormuş bana, demiş ki ya ben kırk beş elli bin liralarım var, kırk beş bin liram var. İşte bir Çin markası Kimo gibi bir marka mı, Hindistan markası mı bilmiyorum artık, ufakça bir şey. iki bin on model kırk yedi buçuk ilan girmiş, alayım mı bunu diye gösterdi. Ben dedim ki onun yerine bu Clio'yu alabilirsin. Şimdi çukurlara giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla rahatsız olmuyorsunuz. Ben benim Auris'te daha fazla rahatsız oluyorum. Çünkü Auris'te biraz daha sert amortisörler mevcut. Ama bunun amortisörleri gayet güzel. Yani şehir içinde ben bununla hiç üzülmüyorum arkadaşlar. Çukura giriyorum, tümseye giriyorum, logar kapağına giriyorum. Ah tüh vah yapmıyorum. Çünkü çok pratik bir araç. Böyle sizi çok üzmeyen bir araç. Yani istediğiniz böyle zikzaklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle pratik gerçekten, hani böyle siz alışıyorsunuz. En sevmediğim yanlardan birisi direksiyon demiştim. İkincisi de debriyajımız çok sert. Aşırı sert. Bilmiyorum debriyaj seviyesi mi acaba bitmekte veya azalmakta mı, ondan mı kaynaklıdır veya yayını farklı bir yay mı taktılar acaba? Yani öyle şüphelerim var açıkçası. <laughs> Bu araçta arkadaşlar dilediğiniz gibi hani devir sorunu yok arkadaşlar. Böyle hani çok yakar diye düşünmeyin. Siz bunu ne kadar bassanız da, ne kadar az bassanız da, çok bassanız da hemen hemen ortalama değerler yıkıyor. Yani ben şehir içinde bayağı zorladım bunu. Yani şehirler arasında da kullandım. Hemen hemen aynı yakıyor. Yani şehirler arasında tabii biraz daha düşük ama şehirler arasında da yüksek hızda gittiğiniz için oradan da çok yakıyor. Şimdi iki bin devirde kullansam doksanla gideceğim. Mecbur şehirler arasında yüz yirmide gitmek için üç bin devirlere yaklaşıyorum. Haliyle yine bir tık fazla yakıyor. O da otuz kuruş arkadaşlar. Eğer böyle şey diyorsanız ben L P G'den uzak durmak istiyorum. Hani artık arabalar L P G'siz araba pek benzinli yok piyasada. Uygun dizel arıyorum diyorsanız da uygun dizel bunun sembolü var. Artı Clio hatchback var arkadaşlar. Eğer direksiyonu biraz daha yumuşak istiyorsanız e, Clio üçte alabilirsiniz. Onun direksiyonu bir tık daha yumuşaktır. Clio üçten farkı ne? Güzel tarafı Clio üçte kullandım arkadaşlar. Clio üçe göre yol tutuşu daha güzel arkadaşlar. Yol tutuşu emin olun ki benim Auris'e çok yakın. Hani Auris'e virajlara neyle giriyorsam bu arabada da onunla giriyorum arkadaşlar. Yani viraja ben böyle Auris'te işte doksanla giriyorsam bununla da doksanla giriyorum. O açıdan bana hiç Auris'i yol tutuşu anlamında, viraj kabiliyeti anlamında aratmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O açıdan hani böyle yol tutuşu güzel de bir araç istiyorum diyorsanız yine sizin aracınız. Yani öneriyorum arkadaşlar, bu araba alınabilir bir araba. Eğer böyle biraz daha tutulan bir motor istiyorsanız özellikle bir altısını alabilirsiniz. Performanslı istiyorsanız. Ama az yaksın ama gene gitsin diyorsanız da bir dördünü alabilirsiniz. bir ikiye bulaşan arkadaşlar için de L P G'siz kullanacaksanız alınabilir ama L P G'de verim bayağı düşmekte arkadaşlar. Onun için hani böyle L P G'li bir bir iki yerine L P G'li bir bir dört alma şansınız varsa alın derim. Bugünkü testimizden de bu kadar arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursa sevinirim. Yorumlarınızla ve beğeninizle, beğenilerinizle desteklerseniz kanalımı çok çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi günler.